yirmi Ocak iki bin yirmi bir ve günlerden çarşamba. Gelmiş olduğumuz yer, saatlerimiz on dört elli beş. Karasu plajındayız. Hemen otuz iki evler Akkum istikametindeyiz. Ve bembeyaz kar örtüsü plajda kendisini hakim bir şekilde tutmakta. Evet, bugün beş il içinde Sakarya'nın da bulunduğu beş ilde AK Parti İl Kongresi yapılmakta. Karasulu birçok yönetici, idareci de şu anda AK Parti Kongresi'nde Sakarya'da. Hayırlı olsun diyoruz ki oradan edindiğimiz görüntü, videolar ve az önce izlediklerimizde e, sahilde maske takmak zorunda kalarak yayın yapıyoruz. E, kongrelerdeki o görüntüler bizleri biraz üzmüş oldu. Ve evet, Karasu'nun Sakarya ilçesi, Karasu'nun bir milyondan fazla tatilciyi ağırladığı bu caddede önümüzdeki yaza Karasu Belediyesi hemen de bulunduğum bu bölgede e, otuz iki evler şehri Keyif'ten, hastanenin oradan başlanan çalışma şu anda bu şekilde gelmekte ve hemen gördüğünüz gibi e, Karasu Belediyesi'nin harfiyatları da sökülen malzemeleri buradan alıp nereye getiriyor? Şantiyelerine getiriyor. Kolay gelsin, kolay gelsin. Evet, Karasu'nun merkezi ana yollarında çalışmalar devam ediyor. Ara sokaklarla ilgili ise çok sayıda şikayetler geliyor. Biz bunları da Karasu Belediye Başkanımız Sayın İshak Sarı ile yaptığımız görüşmelerde beklenen çalışmaların hepsinin, değerli abim, değerli büyüklerim, nasılsınız? Sağ ol Hasan abicim. Canlı yayındayım. Yapılan çalışmaları aktarıyorum. Ee, siz de Karasu'ya ivmeler katan Kemal Hasan Ekşi abilerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yapılan yollarla ilgili de çalışmaları sizlerin daire satmış olduğunuz müşterilerinize aktarıyoruz. Daha güzel bir Karasu'ya geleceklerini ifade ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Saygılarımı sunarım abicim, saygılar. Evet değerli takipçilerimiz, sizlere Karasu ilçesinden bilgileri aktarırken hemen ne yapıyoruz? Vazgeçilmezlerimiz, alkışlanacaklarımızdan zabıta ekiplerimiz. Değerli abilerim kolay gelsin. Ali Tarım abicim, seni ben bir abi olarak e, çok öncelerden seviyorum.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Sana da kolay gelsin.
Kuzuluk Ersoy'da bizlere çok yardımların olmuştu.
Biz de seni seviyoruz.
Bunun yanı sıra nasıl gidiyor abi çalışmalar?
Çalışmalar gayet güzel. Şu an e, karla ilgili mücadele var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Zaten e, pandemi, herkes uyuyor. Herkes kurallara riayet ettiği zaman bize de pek bir iş kalmıyor. Bu açıdan e, Biz de rahatız, vatandaş da rahat.
İnşallah bu şekilde de halledeceğiz.
İnşallah bu şekilde devam eder diyoruz. Allah e, hayırlısı nasip etsin diyoruz.
Evet, sizleri de alkışlıyoruz. Her zaman bizlerle, halkla iç içe olan zabıta ekiplerimize Allah yar yardımcısı olsun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, Karasu ilçesindeki detayları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Dün gece de sizlere belirtmiştik. Zonguldak'ta e, aşırı kar yağışı vardı ve bugün de Yüksel Mazlum abimizle görüştük. Zonguldak tabi biliyorsunuz Köseoğlu e, şirketi Zonguldak e, Sakarya bölge bayilikleriyle e, çalıştıkları için beş yüze yakın aracın Zonguldak'ın muhtelif bölgelerinde adeta yolda kaldığını, öyle bir yağış olduğunun bilgisini aktardı. Ve e, biz de sizlere ilçemizdeki durumu aktarırken, Sakarya'daki durumu aktarırken vaka sayılarındaki gerilemenin Sakarya'da e, geriye geldiğini, hatta e, bu e, gün itibariyle, dün itibariyle Karasu'da artık H E S uygulamasına bakıldığı zaman adeta hiçbir şekilde kırmızı görünmemesi de hepimizi son derece mutlu etti. Evet, olduğumuz yer neresi demiştik? Karasu otuz iki Evler bölgesi. Hemen e, karşımız deniz, Ukrayna. Bulunduğumuz yerde Karasu Belediyesi tarafından limana kadar sökümü yapılarak yeniden yol asfalt olarak hazırlanacak olan bölge. Ve biz e, ne diyoruz? Karasu'da yenilikler devam ediyor. Karasu'da yaza çok güzel hazırlıklar yapılmakta. Evet, burası da yine ara sokaklardan biri ve bu konularda gelen şikayetleri Karasu Belediyesi Fen İşleri ekipleri de anında incelemeleri almakta. Selamünaleyküm. Cengiz'im nasılsın, iyisin?
Aleykümselam Cihan. İyiyim, sen nasılsın? Merhaba.
Sağ ol, merhabalar.
İyiyim.
Bu soğuk havada sen burada sımsıcak iş yerinin önündesin diyeceğim. Yaklaşık otuz beş yıldır bakkalcılıktan marketçiliğe geldin Cengiz.
Evet abicim.
Yani biz çocukluktan artık adamlığa geçtik ama işlerimizde de senin gibi başarılı kardeşlerimizle her zaman e, saygıyla, sevgiyle e, takipteyiz. Özmar Karasu olarak otuz beş yıldır otuz iki Evler mevkinde de hizmet veriyorsun. Yeniliklerin var, alo getirin var. Ki eşim de bir alo yapmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nereye böyle?
Servise çıkıyorum abi.
Özmar'ın senin alo paket servisi.
Evet, Alo paket servisi.
Su, deterjan, ekmek, sigara ve bunlarla beraber şimdi sanal market Karasu Özmar nokta com'dan devam ediyor.
Su. Evet.
Sen bekletme müşterilerimizi, Cengiz'im anlatır. Evet. Cengiz'im yaklaşık iki aydan beri alo paket yapıyorsun galiba.
İki, iki buçuk aydır Alo pakete geçtik. Ee, servisimiz bulunmakta. Ee, Karasu halkına böyle bir boşluk oldu. Evlerinden kimse çıkmasın, kimse mağdur olmasın. Gece on ikiye kadar biliyorsunuz saat yirmi, yirmi, yirmi birden sonra, yirmiden sonra yasaklar olduğu için herkes çıkamıyordu dışarıya. Biz de böyle bir boşluk olduğunu ve bize de Sayın Soylu'nun vermiş olduğu ve devletimizin vermiş olduğu on ikiye kadar hizmet marketler verebilir ibaresi aldığı altında biz de servisimize başladık. Sanal marketçilik zaten mevcuttu. Şu anda Karasu'ya e, gayet gördüğünüz gibi işte arkadaşlar devamlı durmuyorlar. Sağ olsun telefonlarımız susmuyor. Artı sanal market karasu özmar nokta com'dan devamlı siparişlerimiz gelmektedir. Bu şekilde hizmet ağına açtık ve çalışıyoruz.
Açtık. Evet, ayrıca tabii yani e, garantör olarak baktığımız zaman konuya yaklaşık olarak dedik ya otuz beş yıldır atadan gelen miras gibi bu işi yapan Cengiz kardeşimiz ve yine e, değerli yeğenim de burada. Seni de tanıyalım en çok artık bizler çekildik mi siz kalacağız.
Evet.
Seni tanıyalım.
Babadan oğula.
Ee, Emirhan Özdemir. Ee,
Emirhan, servislere herhalde sen koşuyorsun biz.
ben koşuyorum işin internet, iletişim ağına biraz ben bakıyorum.
Evet.
Şimdi Can abi hazır yeri gelmişken söyleyelim. İşin şu boyutu da var. Şimdi e, Covid testi pozitif olup da evde tek kalan vatandaşlarımız da var. E, bunlar bize WhatsApp'tan ulaşıp e, şu şekilde istekleri oluyor. Hani kardeşim diyor ben şunları şunları istiyorum meyve sebze. Ama e, Covid testim pozitif. Hani poşeti kapının etrafına asıp, kapının koluna asıp e, size havale yapmam mümkün mü? Bu şekilde de bir hizmet sağlıyoruz.
Evet.
Hani vatandaşım korona testi pozitif oluyor ama poşeti astıktan sonra e, ödemesini havale olarak da alabiliyoruz. Yani o şekilde de yardımcı oluyoruz.
Alabiliyoruz. Aynı şekilde işte bu da bir ayrı bir hizmet. Allah rızası için de yapılabilecek ve ben neden e, yayınlarımda e, kimin ne iş yaptığını ortaya koymaya çalışıyorum?
Evet. Evet.
Şu nedenle kardeşim istop et dedim de anlamadın herhalde. Evet, neden diyoruz? Çünkü evinize kapınıza kimin geldiğini bilmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Benim için aslında önemli olan bu. Bu nedenle de e, Cengiz ve değerli yeğenimi de sizlere tanıtmış oldum. Evet, pozitif vaka, yaşlılarımız, ihtiyaç sahibi olanlar da e, kardeşlerimize bir aloyla internet sitelerini kullananlar da bir şekilde sizlerle birlikte olabilir. Ve yine e, Karasu'nun otuz iki evler mevkiinde bulunan e, tek şubemiz.
Tek şubemiz.
Tek şubemiz ve e, yedi yirmi dört diyebilirim sizlere hizmette sınır tanımıyor otuz beş yıllık hizmet anlayışlarıyla. Ben müsaade istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ayrıca e, şimdi e, yol çalışmalarını da takip ettim.
Ayrıyetten o konuya da değinelim.
Evet.
Şimdi Karasu Belediyesi gerçekten büyük atılımlar yaptı. Ee, otuz iki evlere vermiş olduğu hizmet olsun. Bizim şu anda ön tarafımız, ön cephemiz yola bakan e, ana cadde üzerinde olsun.
Evet.
Gerçek anlamda e, şu anda yıkım devam ediyor. E, ama Karasu'ya Karasu olarak katacak olarak e, Sayın İshak Bey'in de e, görüştüğümde e, fikirlerini gerçekten duyunca ben gerçekten takdir ettim kendisini. Şu anda şu yolun yapılmasıyla beraber e, inanın Karasu plajı bambaşka bir plaj olacak. Hani hizmet yok, hizmet yok hep e, dışarıdan gelenlerin söylemleriyle alakalıydı. Sağ olsun bunu e, kırdı ve e, çok güzel bir Karasu ve çok güzel bir plaj olacağına e, ve halkın rahat rahat gezip rahat rahat e, dolaşabileceği bir yer olacak.
Kırdı. Dolaşabileceği bir yer olacağına inanıyoruz. Evet.
Evet, projelerde zaten arka, yani görürler ve biz gerçekten bu konuyla alakalı çok memnuniyet içerisindeyiz ve halkın da bunun memnuniyetini görüyoruz yorumlardan. Başarılar diliyorum İshak Bey'e de. Sizlere de başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Deniz'im.
Çok çalışıyorsunuz.
Allah'a emanet.
Çok sağ olun.
Sen de çok sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Saygılar.
Sevgiler.
Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesi. Karasu ilçesinde otuz iki evler. Denizin, kumun, güneşin yaz aylarında vazgeçilmez bölgesinde şu anda da kar beyazıyla birlikte sizlerle beraberiz. Yahya Cücü, Batan Güneş e, telefonunu versin demiş. Hepsini aktaracağım sizlere e, kardeşimizle ilgili. E, Cengiz kardeşimiz Alo Götür hizmetleriyle bizlerle ve şu anda e, sokak hayvanlarını unutmayalım. Sokak hayvanları için elimizden gelen imkanları ardımıza koymayalım diyorum. Bir, elektrik trafolarına giren kedilerin e, çarpılarak e, öldükleri ve trafoların patladığının video ve fotoğrafları var elimizde. Lütfen herkes bir şekilde ve dün gece elimize ulaşan çok güzel bir e, fotoğraf vardı. E, köpek yuvalarının yanında vatandaşlarımız küçük küçük ateşler yakmışlar köpekler üşümesin diye. Tabii biz bunların hepsini değerlendirmeye aldığımızda sizlere aktarımda geç kalabiliyoruz. Ve evet, gördüğünüz bu güzel manzarayla sizlere yayınımızı devam ettiriyorum. Evet değerli takipçilerimiz, Karasu'da koronavirüs artık bölgede, bölgemizde adeta yok denecek kadar azaldı, gerileme sağlandı. Karasulu vatandaşlarımıza, Sakaryalı vatandaşlarımıza bu konuda çok çok teşekkür ediyorum. Ve e, kurallara riayet edildiğinde neler ortaya çıkıyor bunu da görmüş olduk. Evet değerli takipçilerimiz, siz bizlerle güne dair gelişmeleri sizlere en net şekilde aktarmaya çalışmaktayız. Ve diğer ikinci bir konu internet ve elektrik konusunda ilçemizdeki sıkıntıların bir an önce giderilmesi gerekiyor. Ve bugün yine <clears throat> e, ilik konusunda bağış yapan çok değerli bir yeğenimiz, kardeşimiz iliğinin otuz yaşında bir Türk vatandaşına uyduğu, bununla ilgili de ilik bağışının en kısa sürede yapılması için e, tedavi altına alındığının bilgisini de aktarayım. Bu da bizler için çok sevindirici bir olay. Bu da e, es geçmememiz gereken önemli konulardan birisi. Ve yumuşayan kar, artık yağmayan kar, buzlanma olaylarının da geride kalmasını temenni ettiğimiz bu güzel çarşamba gününde sizlerle birlikte olmanın tekrar mutluluğunu yaşamış olduk. Evet değerli takipçilerimiz, ama buna rağmen şu anda elim adeta dondu. Ve dün gece ilimizin ilçesi Karasu, Karasu'nun da Kurudere mahallesinde e, eksi on beşi gören hava e, derecesinin görüntüsü de bizlere Hüseyin Bergin abimizden gelmiş oldu ve biz de Hüseyin Bergin abimizin e, bizlere ulaştırdığı o fotoğrafı az sonra sizlerle paylaşmış olacağız. Eksi on beşten bahsediyoruz. Sakarya'nın Karasu ilçesi Kurudere mahallesinden ve şu anda da adeta Üf, deniz kenarında maske işe yarıyor. Ama eldivenle elimizi tutamadığımız da ortada. Ve ne diyoruz? Sakarya yazıyla, kışıyla, deniziyle, kumuyla, güneşiyle e, adeta hepimizin cennet güzelliği. E, bu güzel atmosferden ben de sizlere e, yayınımı aktarmaya çalıştım. Karasu'da gelişmeler neydi? E, tabii herkes bilgiyi aldığı zaman bizlerden e, memnun oluyor. Bugün çok kişiye denk geldim. E, seni yıllardır takip ediyorum. Karasulu bir abimiz, kardeşimiz. E, seni takip ediyorum severek, özleyerek, e, beğenerek ama hiçbirini beğeni bile atmıyorum, yorum bile yapmıyorum diyor. Evet, e, Karasu'da inanıyorum ki binlerce insan beni takip ediyor. Günlük cenaze haberi ne olmuş, ne gitmiş. Ama ne hikmetse Karasulular bir beğeni bile, bir paylaşım bile atmıyor. Şu anda size sesleniyorum ki benim için bir paylaşım yapar mısınız? Sizin için güne dair gelişmeleri aktarıyorum. Karasu'da Karasulularımız ne yorum yapıyor ne de paylaşım yapıyor. Bu da dikkatten kaçmıyor. Sonra da deniyor ki Karasu Cihan Haber'i sadece yurt dışından takip ediyorlar. Peki böyle değerlendirdiğiniz zaman Karasu'da Karasulular neden tıklamıyor, neden paylaşım yapmıyor? Ne gibi bir zararım var sizlere? Neden bu desteği maddi olarak vermeseniz de ma- manevi olarak vermiyorsunuz? Ve ayrıca diğer bir konu da benim için çok önemli. Başkalarının haberlerini okuduğunuz zaman her şey çok iyi ama sizden, kendinizden birine bir şey olduğu zaman telefonlar susmuyor. Sakarya'dan ya da ulusal basınlarda çıktığı zaman haberleriniz, bunları muhatap olup da kaldırtamadığınız gibi kimseyle de muhatap olamıyorsunuz zaten. Ama bizler sizlerin bir kardeşi, evladı, oğlu, abisi olarak yedi yirmi dört telefonlarımızı açıp sizlere bilgiler aktarıyoruz. Sizlerin ani çıkışlarınızdaki o e, ağza alınmayacak, dilden çıkmayacak e, sözcüklerini dahi yutuyoruz. Ve bu nedenle de ne diyorum? Başkasının ölümünü, intiharını, e, kazasını seyrettiğiniz zaman her şey normal. Olay bizim başımıza geldiği zaman aman yayınlanmasın. İşte orada da hakaretler, küfürler, saygısızlıklar diz boyu oluyor. Evet, çok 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 dünyayı kurtaracak değiliz ama elimizden geldiğince bölgemizde yapılması gerekilenleri, karayolunda yapılması gerekilenleri, internet ve SEDAŞ'ta yapılması gerekilenleri, hizmeti nereden almanız gerektiğini ve kimin cenazesi var, kimin hastası var, kimin e, kana ihtiyacı var, bu konuları ele aldığımızda bizlere ulaşanlara biz de diyoruz ki biz Karasu'nun Öz evlatları, kuzeyin çocukları olarak elimizden geleni önce kendi kapımızı düzelterek, sonra mahallemizi düzelterek, sonra ilçemizi düzelterek, sonra ilimizle ilgili çalışmalar yaparak, sonra ülkemiz, sonra da dünyada yeşil, suyu bol, yaşanabilir bir dünya olması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sokakta böyle deli serseri mayın gibi gezdiğimizi söyleyenler dakika dakika bizlerden bilgi beklediklerinin aslında farkındalar. Ama bir korna çalıp nasılsa benim param var deyip dönüp giden abilerimiz de var. Bu Cihan telefon faturasını nasıl yatırır? Bu Cihan nasıl yapar? Bin arabaya git Bilal abi. Bu Cihan'ı yaz gelir kış gelir. Bir kere de sahip çıkın ya.
Ya seni dinliyorum.
Beni dinliyorsun. Yanlış mıyım Bilal abi?
Doğru, doğrusun.
Ha?
Vallahi
Beni Gürcistan'dan, Almanya'dan takip etmedin mi?
ettim.
Bir kere demediniz ki şu Cihan'a da biz de bir koşalım bir şey diyelim diye.
Aa, ne ihtiyacın varsa sıkıntı yok.
Heh. Allah razı olsun. Bu, bunu duymak çok güzel. Bunu hep duyuyoruz, icraata geçemiyoruz. Deniz, görüşürüz.
Abicim görüşürüz.
Bundan sonra Western Union'dan Karasu'ya yardım yollayanlar adıma ben buradayım, senden alacağız. Western Union sıra beklemeden.
Ama alım.
Tamam. Ya diyorlar ki telefon numarasını bir söylemedin diyorlar. Bari bir telefon numarası söyleyelim senden. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle telefon numarası da elimde: sıfır beş yüz otuz beş yüz altmış beş seksen iki yetmiş dört. Evlere servis, anında hizmet. Eğer hizmette bir eksiklik olursa ben de buradayım. Cengiz'e de kefilim. Cengiz'im görüşürüz. Evet. Sen de sağ ol. Sakarya'nın Karasu ilçesi ve Karasu ilçesinde yapılan çalışmalarla biraz da kendi derdimi anlatarak sizlerin başını ağrıttıysam eğer, sürçülisan ettiysem affola. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.